Hoş geldin. Bu bölümde size bir sürpriz yapıyorum. Sizin için paranormal vakaları araştırmaya karar verdim ve bunun için bazı yerleri ziyaret edeceğiz. Gerçi ben zaten sürekli bu tarz yerleri ziyaret ediyorum. Fakat bir öğrencim dedi ki, hocam dedi, bunları niçin YouTube'a taşımıyorsun? Ben de evet aslında olabilir dedim. Hem güzel manzaralara şahit olacağınız, hem seyir zevki olan, aynı zamanda paranormal bir olayı yakalayabilirsek şayet doğrudan sizlerle bunu paylaşma imkanı bulabileceğim, kayıt altına alma imkanım olabilecek bir konseptin içerisindeyiz. Bugün gideceğimiz köy 600 yıl önce terk edilmiş. Ben de henüz köye ulaşmadan burada güzel bir manzaranın eşliğinde sizlere bu konseptin açıklamasını yapma kararı aldım. Kara Işık kanalında ilk kez yapıyoruz bunu. Amacımız ne? Şimdi bu işi bilmeyen insanlar elbette bu konsepti çektiler. Hatta dünya çapında birçok video var. <laughs> Ama bu işi bilerek yapan yalnızca ben varım ve gerçekten eğer böyle bir paranormal olay varsa başkası giderse gizlenir. Ama bizim derdimiz kurgudur, şudur, budur değil. Zaten beni tanıyorsunuz, bölümlerimi tanıyorsunuz. Zaten büyünün, majinin, varlıkların ve birçoğunun okültizmin ispatlarını size defalarca kez sundum. Bugün bunları en azından görüntü kaydına alabilir miyiz? Veya daha üst seviye bir enerji, 9. seviye, 10. seviye bir enerjiyle karşı karşıya kalabilir miyiz? Bunların peşine düşüyoruz. Aynı zamanda gideceğimiz köyde bazı duyumlar aldık. İnsanlar evlerde ışık yandığından şikayetçi fakat köy terk edilmiş durumda. Ve 1945'lerde yaşanan depremden sonra köyün yerleşkesinde bazı yıkılmaların sonucu olarak ardından yer altından tuhaf sesler geldiğini söylediler. Ve bu da zaten paranormal bir olay olmasının oldukça sağlam bir kanıtı olarak görünüyor. Sizlerle birlikte bu köyü ziyaret edeceğiz ve gerçekten paranormal bir şey var mı yok mu bunu öğreneceğiz. Fakat köyün adresini maalesef sizlerle paylaşamayacağım. Çünkü köyü ziyaret etme iznini bu şekilde alabildim. Adresi paylaşmamak kaydıyla. Köyde farklı milletlerden insan mezarları olduğunu biliyoruz. Yine bu da paranormal bir belirti taşıyabilir. Bunu ilerleyen bölümlerde Majikal Akademi'de hep birlikte konuşuruz. O halde köye geçelim.
Evet, bahsi geçen yere ulaştık. Hemen de bir misafirimiz var. Yaklaşırsa onu da çekelim. Hoppa, gel buraya. Çok da tatlı, evcil bir kediymiş. Görünüyor mu? Evet. Hemen kendini bize sevdirdi. Hadi seni yollayalım canım benim. Kameraman dostum, eğer bu tarafı çekersen bu bahsi geçen farklı ırklardan olan insanların mezarlıklarını göreceksin. Yani mezarlığa girmeyeceğiz. Neden girmeyeceğiz? Çünkü bildiğimiz mezarlık. Hepiniz neden girmiyoruz? Çünkü hem yani biz etik olarak mezarlığa girmeyi mantıklı bulmuyoruz. Hani bir anlamı yok. Burada paranormal bir sızıntı da sezmiyorum zaten. Aynı zamanda dediğim gibi etik değil. Yani benim örneğin ailemin mezarına girilse benim hoşuma gitmez. Özellikle gece vakti. Diğer bir yandan bir anlamı da yok. Yani mezarlığa girmeyeceğiz. Yine de güzelce çekelim, siz de görün. Farklı ırklardan insanların mezarları. Aynı zamanda ya da herkesin kendi şehrinde mezarlık var, <laughs> gidip görebilir. Öyle çok ekstra bir olayı yok. Tabii eskitme taş duvarları da çekelim birazdan. Onları da görün. Sonuçta 600 yıllık bir köy ve terk edilmiş. Evet, mezarlıktan sonra köyün iki girişi var. Dedim ki ben ilk kez geliyorum buraya ve direkt çekimlere başladık. Yani öyle bir keşif meşif bir şey yapmadık biz de İlk kez geldiğimiz için açıkçası biraz tedirginim de aslında. Çünkü gece vakti köpekler olabilir, domuzlar olabilir veya daha farklı şeyler olabilir. Ki bizim aradığımız şeyi bulursak onda sorun yok. O bizim zaten uzmanlık alanımız ki o da bizim için tehlikeli. Çünkü yanımda kameramanım var. Onu da korumak zorundayım. O tedirginliğim elbette sesime yansıyacaktır. <laughs> Onun için de affola. Şimdi girelim birlikte keşfetmeye devam edelim. Evet, çok eski bir ağaç var. Kadim bir ağaç. Çok yaşlı olmalı. Cinsini bilmiyorum fakat. Sen biliyor musun kameraman bey?
Bilmiyorum.
Evet, evi görebiliyor musun şu an? Bir ev var orada.
Hafiften gözüküyor. Üstünde bir şey var gibi.
Nasıl bir şey var gibi? Ne görüyorsun?
Beyaz bir şey.
Oğlum bir şey var orada lan.
<laughs> Tamam, sakin şimdi, çok üslubumuzu bozmadan çekime devam edelim. Tabii sen de gerginsin şu an. Beyaz bir şey var gibi. Tekrar bakar mısın? Hala orada mı?
Orada evet.
Evet, büyük ihtimalle bir çıkıntıdır. Çok korkmaya gerek yok. Peki bu tarafa devam edelim mi sence? Ne diyorsun? Yoksa diğer tarafa doğru mu gidelim geri dönüp?
Bu tarafta bir şey yok gibi, yukarı doğru çıkabiliriz.
Bu tarafta bir şey yok ki, bu ev var. Kadim ağaç çekelim birlikte. Ağaç gerçekten güzel görünüyor. Gerçekten ortam da çok ürpertici açıkçası arkadaşlar. Beni de al da. Ortam da gerçekten oldukça ürpertici. Özellikle benim bu maske ve cübbeyle burada herhangi bir kişi yaşıyorsa ve eğer ki bizi görürse korkacaktır. Yani iki taraflı bir hal almaya başladı bu iş. Yani biz de ondan korkarız, o da bizden korkar. Fakat baykuş sesleri kesildi. O ilk sahnede baykuş sesi vardı. Şu an baykuş sesleri kesildi. Evet, ağacımız bu. Burada da bir herhalde geçilmez bir alan yapmışlar. Bu tarafa gitmeyin gibi bir işaret değil mi bu? Yol kapatılmış yani. Burası bir yolmuş. Senin düşüncen nedir? <laughs> Bir saniye. Senin düşüncen nedir acaba?
Aynı şeyi düşünüyorum.
Ya burada bir yol varmış ve burayı kapatmışlar. Neden kapatmışlar? Niçin kapatmışlar? Bir yandan da ezan okunuyor. Eğer dediğim gibi gürültü geliyorsa üzgünüm. Yaka mikrofonu kullanıyoruz. Kamerada mikrofonumuz yok. Evet, o tarafa devam edebiliriz ama bence ilerleyen saatlerde yapalım bunu. Onun yerine diğer evleri ziyaret edelim. Oralara bakalım. Burada da herhangi bir enerji var mı? Kesinlikle var. Burada var. O yolda var. Bunu hissedebiliyorum. Oraya da gideceğiz. Ama önce diğer evlere bakalım. Beklesene. Ses ne? Evet, bir tilki ya da kedi geçmiştir büyük ihtimalle ama o taraftan bir ses geldi. Duydun mu sen de?
Evet duydum.
Bu taraftan bir hani tilkidir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Az önce bir kaydı kestik çünkü ne tarafa gideceğimize tam karar vermek için kestik anlık. Yerinden kaydı açtık. Devam edelim. O kadar sessiz ki şu an burası. Arkada ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra da daha sessiz olacaktır. Kamerada çıkıyorsa kelebekler uçuşuyordu az önce. Güveler uçuşuyordu kameranın etrafında. Bilmiyorum, ben de kayıtta göreceğim görünmediğini. Bu hayvanların sesini duyabiliyorsunuz. Çok sessiz. Gerçekten çok sessiz bir ortam. Ayak sesiniz bile böyle sanki gölgeniz peşinizde. Öyle bir ortam var burada. Tabii gece vakti olunca. Fakat tabii ki de aradığım şey paranormal bir olay. Bakalım o olayı yakalayabilecek miyiz? Yine de güzel bir gezinti oluyor bence. Doğal. Ağacı inceledik. Yolu inceledik. Devam edelim.
Bu arada sen de çek, izleyicilerimiz bizim yakalayamadığımız bir şey varsa yakalasın. Çünkü biz tabii burada konuşmaya odaklıyız, çekimleri yapmaya odaklıyız. Evi yeniden çek. Bizim göremediğimiz bir şey olursa kameraya yansıyan bunları rica ediyorum. Rica ediyorum yorumlarda bize bildirin. Bizim göremediğimiz şeyler olabilir, fark etmediğimiz şeyler olabilir. Çünkü çok hızlı şekilde gezip burayı terk edeceğiz. Çünkü saatin de çok geçmesini istemiyoruz. Evet, yukarı doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Ama bir dahakine üçüncü bir kişi de getirelim. Yani çünkü keşif de bize yardımcı olması için hem güvenlik açısından. Çünkü biz böyle birbirimize odaklıyken etrafa hiç odaklanamıyoruz. Bir köpek gelse, bir hayvan gelse tamamen savunmasızız şu an. Evet, burada da bir ağacımız var. Evet, orada bir ev var değil mi? Evi çekelim. Ve köy yukarı doğru ilerliyor. Evet, biraz bayır yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Kamera olduğu için.
O ne?
Sakin ol. Korkmana gerek yok. Yani korkmazsan daha iyi. Herhangi bir şey olursa korkmana gerek yok.
Emin misin?
Çünkü her zaman anlatıyoruz. Biraz da bilgi verelim. Varlıklar korkuyla sizi üzerlerine çeker. Az önce bir ses duyduk. Umarım kamerada çıkmıştır. Kamerada çıktıysa belki bir dalın düşmesidir, yine bir tilkidir, <laughs> başka bir şeydir. Ama eğer kamerada bazı varlıklarda daha üstün oluyorlar ve dünyayı etki edebiliyorlar. Zaten aradığımız onlar. Ve gerçekten kamerada da çıktıysa bu ses, şunu özellikle söylemek istiyorum. Yani atıyorum daha önceki videolarımızda da anlattık. Bir ses duydunuz. Gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin. Giderseniz sizi ele geçirecektir. Bunu zaten defaatle, defalarca sizlere anlattım. Ve biliyorsunuz ki bu varlıkların %90'ımızın içinde olduğunu da söyledim. Ne yapacağız? Benim öğrettiğim İsa gibi suyu şaraba çevir isimdeki bölümde şifalı bir su hazırlıyorduk majiyle. Suya hiçbir kimyasal müdahale etmeden ne yapıyorduk? O suyun tadını değiştiriyorduk. Hem majinin bir ispatını sunmuş oluyorduk. Hem de varlığı içimizde öldürmenin bir yöntemiydi bu. Bu arınma yöntemini uygulayacağız. Öbür türlü bu varlıklar içimizde yaşamaya ve bizden beslenmeye devam ederler. Burada da elbette ki o yöne gitmeyeceğiz. Normalde gitmememiz gerekiyor. Peki biz ne yapacağız biliyor musun? Gideceğiz. Çünkü o evde ne var merak ediyoruz artık. Çünkü oradan bir ses geldi. Belki de aradığımız şeyi daha bu konseptin ilk bölümünden bulmuş olabiliriz.
Ama şu an kaydı kapatacağız çünkü eve girmenin bir yolunu bulmalı. Ve biraz da yüzüme ışık vurduğu için biraz gözlerimi dinlendirmeliyim. O halde evde görüşürüz eğer girebileceksek. Görüntüyü yeniden başlatmak zorunda kaldık çünkü oradan çıkma şansımız yok. Orada kuyu gibi bir yer var ve yükseklik çok yüksek. Fakat tabii ki de size bunu göstermek başka bir iş. Hepinizi çok sevdiğimi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Maji öğrenmeye de lütfen devam edelim ve bir üst benliğimize ulaşalım. Bu arada dediğim gibi çıkamadık. Çıkamazken patikayı takip ediyoruz. Madem takip edeceğiz hemen kameramızı aktif ettik. Elbette spelleri içimden okuyacağım. Yani arada fısıltılı duyacaksınız ama spelleri öyle size havadan verecek değilim. Biliyorsunuz ki her eğitimin ve her sınavın bir zamanı var. O yüzden spelleri fısıltı şeklinde okuyacağım elbette, koruma spelleri. Çünkü benden duyup denemenizi istemiyorum. Bu öten ne kuşu biliyor musun kameraman bey?
Yok, hayır bilmiyorum.
Sesini dinlemeye çalışalım. Bu bir tilki galiba bu arada. Viyaklıyor. Burada evler var bu arada. Yıkık ve dökük evler. Ve zaten buranın bir dağ yeri olduğu da belli oluyor. Kameraman şöyle sol tarafa doğru çekim yaparsa buralar hep yani bir ova gibi. Bir dağların çevrelediği bir alan ve terk edilmiş tamamen. Terk edilme hikayesini zaten girişte anlatmıştım 600 yıl önce. Nedeni belli olmayan şekilde terk etti. Nüfus mübadelesi diyorlar ama mübadeleden sonra buraya kimse gelmemiş. Ve arkada yine bir ses duyduk ama o tarafa döner misin? Büyük ihtimalle oradan yürürken bir taşı düşürdün sen. Değil. Evet, geliyorum. Bir insan sesi de duyduk az önce. Galiba birisi var burada. Biri sesleniyor bize galiba. Bir çocuk. Sesi duyulmuyordur büyük ihtimalle. Çok uzaklardan geliyor. Bir insan. Ne sesi ya bu? Ya da bilmiyorum. Biri bağırıyor. Bir kadın sesi var. Evet, buralarda yine yıkık dökük evlerin parçaları. Bir şey yakaladım sandım ama o kadar net değil. Kaçtı gibi görünüyor. Ama kadın sesi tuhaf. Devam edelim.
Keşke şu bağıran kadın sesini size aktarabilsem. Ama çok uzaklarda ışıklar var. Yukarıdaki köy terk edilmiş değil. Orada birisi bağırıyor olabilir. Yani paranormal bir şey olacak diye bir kaidemiz de yok elbette. Evet, buradan geri dönelim. Şu yasaklı yola gidelim diyorum. Ne diyorsun?
Olur.
İyi mi odak falan? Evet. Yasak yola kadar yürüdük. Şimdi çekime devam ediyoruz. Bakalım o yasak yolda ne var? Çok merak ediyorum. Yalnız mikrofon duyuyor mu bilmiyorum. Uzaklardan sürekli bağıran bir kadın sesi geliyor. Demek ki bölgede bazı insanlar var. Ha, burada da kim olabilir ki? Kim yaşar ki? Yani tuhaf gerçekten. Hey! Asıl sen kimsin?
Siz kimsiniz?
Hop hop, yavaş yavaş yavaş, geri geri dur.
Rahatsız ediyorsunuz. Ben buradakilerin kimsiniz?
Evet arkadaşlar, cin bulamadık, deli bulduk. Kardeş sen deli misin?
Neye göre, kime göre?
Mantıklı. Çocuk mantıklı konuşuyor en azından.
Siz gece gelip burada dolaşıyorsunuz.
Ya biz burada çekim yapıyoruz.
Ev benim.
Sen nerede yaşıyorsun?
Her yer benim. Neresini istersen.
Ha, burada takılıyorsun. Aşağıda bir yerde evin var büyük ihtimalle.
Ne evi?
Ne demek ne evi? Aşağıda evin yok mu?
Yok. Ev.
Bura mı evin senin?
Ev. Hepsi ev.
Hani şu mu bak, şu mu?
O. Şu.
Evet.
Hepsi.
Üzerinde bir şey var mı? Bıçak, silah.
Yok.
Tamam güzel. Bende var, bilgin olsun, tamam mı? Tamam, evine git o zaman.
Kimsin?
Biz buraları gezmeye geldik. Gezip gideceğiz.
Zarar vermediniz. Vermeyeceksiniz değil mi?
Vermeyeceğiz, yok.
Eminsin.
Evet evet, gidebilirsin evine.
Tamam. Ben siz o taraf.
Tamam. Biz o taraf, aynen git.
Siz o taraf.
Aynen, iş yoluna bak. Çeker misin? Rica ediyorum çek yani.
Para bu kim?
Ben de bilmiyorum. Yemin ediyorum bak, şu videolarda hep böyle kurgulu işler yapılıyor ya. Sürekli bir kurgulu işler yapılıyor böyle bu tarz. O kadar ayar oldum ki şu an bak. Elim ayağım titriyor bak. Ya ben evet korkusuz vesaire ama bak gösterir misin bak. Elim ayağım titriyor. Niye? Çünkü bir insan geliyor ve hani üzerinde silah olabilir, bıçak olabilir. Sana saldırabilir. Çünkü sen burada benim himayemdesin yani ben buraya seni getirirken senin koruma sözü veriyorum. Bir de sessiz de geliyor yani karanlıkta. Bir de o bizim hani o kapatılmış yere doğru giderken oluyor. Ya büyük ihtimalle dediğim gibi aşağıda bir evi var. Buralarda geziyor. İşte biliyorsunuz arkadaşlar Türkiye'de çok yaygın şu an. Ben de her bölümde söylüyorum. Yapmayın, içmeyin. Yanlış. Özellikle böyle bir yerde durması da yani gerçekten çeşit çeşit insan var diyelim.
Yapacak bir şey yok yani, arkadaş o tarafa gitti. <laughs> Ama hadi biz diğer evleri ziyaret etmeye devam edelim. Bu arkadaş zararsız bir arkadaşa benziyor. Evet gençler, şimdi hemen olayın sıcağı sıcağına az önce gördüğünüz görüntülerden sonra görüntüyü kapatıp geri geldik. Mezarlığın aracımızın yanına. Şu anda hala dikkatim orada çünkü bir kadın bağırışları geliyordu. Ben kamerada, yani kameramızın mikrofonunun ya da elimdeki mikrofonun sesleri alıp almadığını bilmiyorum. Oradan da gelmiş olabilir. Bir rahatsızlık verdik yani özetle. Bu nedenle de ayrılma kararı aldık. Yeniden buraya gelmek istiyoruz. Daha büyük bir ekiple geleceğim. Çırağım ve ben gidiyoruz. Bu bölgelerde araştırma yapıyoruz normal şartlarda. İkimiz video kaydı yok, bir şey yok. Kendimiz araştırıyoruz ve tespit etmeye, bilimi geliştirmeye çalışıyoruz. Kendi görüntülerimizi alabiliyorsak alıyoruz. Çünkü bu görüntüleri almak gerçekten profesyonel bir iş. Işık getirmek gerekiyor, ekipman getirmek gerekiyor ve şu an şu etapta kameramanımı riske atamayacağım için çekimlere burada ara vermek durumundayız. Fakat konsepti sevdiyseniz hem de bu videoyu bir yükleyeyim bakalım. Sevecek misiniz? Benimle bu tarz cin avı diyelim veya ne diyelim paranormal aktiviteleri takip ettiğim, aradığım yerlere benimle birlikte gelmek isteyecek misiniz? Hem de bunu test etmiş olalım. Bir sonraki sefer daha büyük bir ekiple buraya geleceğim ve buraları araştıracağım. Çünkü biz gerçekten odaklanamıyoruz çevreye. Bu arkadaş şu an mesela şuradan gelse bir şey yapsa ki açıkçası biraz da blöf yaptım. Üzerinde silah vesaire de yok. Özetle bu videoyu burada kesmek durumundayım. O halde hoşça kalın ve majiyle kalın.